Ali, Ali, ne oldu dün akşam? Gürültüler duyduk sizin evden. Ne oluyor demeye kalmadan polis geldi, can kurtaran geldi.
Bırak Allah sen Hasan abi. Olan biteni duymamış gibi rol kesme.
Duyduk duymasına da bir de sen anlat. Vakit geçsin.
Anlatacak bir şey yok işte. Ana kız birbirine girdiler. Biri hastaneye, biri hapishaneye. Sen sağ, ben selamet.
Su taşıma işi de sana kaldı. Öyle ya.
Bırak abi, şeytan diyor ki...
Ya şu bizim mahallenin karıları da bir azdı ki. Şu Leman'ın yaptığı iş mi yani? Ya Leyla iki tek atmış, bekçi dövmeye kalkışmış.
Haytalık iliklerine işlemiş. Evdekiler ne yer ne içer hiç düşünen yok.
Oo Süleyman, ne haber?
Hiç alışverişten geliyorum da.
Hayriye bu akşam mesaiye kalacak. Evde yalnızım. Gel bize yemeği birlikte yiyelim. Ali de gelecek.
Peki canım gelirim. Bizim kızı yatırayım da. <laughs> Evet.
Efendim. Oo. Güzel bir falım var. Şimdi üç vakte kadar kısmet gözüküyor. Aa, bir ev var kocaman.
Dönmelisin. İzel Çelik Ercan üçlüsü bu güzel parçalarını sizler için seslendiriyorlar.
İçinde aynalar. Evet evet aynalar var. Resimler. Yani kısmetin geliyor. Şimdi kocaman ev, ayna dedim ya. Onu bırak.
Hadi canım sen de aman. <laughs> Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de varmadım. Kaderime tüküreyim. Rahmetli anacığım bitirime de vermeyince tuvalet penceresinden bitirime kaçtım.
Ah, bizimki geldi. Leyla'nınki bizde. Bir de Ali. Sakın patavatsızlık yapma.
Gecenin bu saatinde ha?
Ne yapsın zavallı? Denize düşmüş yılana sarılıyor. Karısını tutuklamışlar.
Aa.
Ortada kalmış. Bugünden yarına yiyecek bir lokma ekmekleri yok. Aldım eve, karnını doyurdum.
Peki ya Ali? Onun yolunu bulması pek zor değil herhalde.
Bana bak.
Yollama, birkaç gün bizde kalsınlar bari.
Koyun can, kasap et derdinde. Ahlaksızın lüzumu yok. Kız, senin kocanın neyi eksik de gene sağa sola dalanıyorsun sen?
<laughs> Gel benim pala bıyığına kurban oldum kocacığım, gel, gel.
Hı. Ya.
Gelsene.
Git git. Sana benim gibi arlı namuslu, karısından başkasında gözü olmayan erkek yaramaz. Kadın değil misiniz? Sidiğinize basan uyuz olur.
Aman inandın mı? Bir şaka yapalım dedik, hemen ciddiye alıyorsun. Kayardım. Hmm, seni ne atarım ne satarım canım benim.
Bırak onu bunu da Süleyman'ın derdini dinle.
Neymiş derdin Süleyman?
Senin fabrikada bir iş istiyor.
Kolay.